Allah'ım, sevincime ve duamın kabulüne engel olacak bir günah işlemişsem o günahımı bağışla Allah'ım. Kötü düşüncelerimi ıslah et. Kalplerimizi sevindir, işlerimizi düzenleyip yönet. Kalplerimizi rahatlat, acılarımızı bizden gider. Göğsümüze genişlik ver. Bizleri takvanla sevindir. Amellerimizi senin rızana uygun eyle. Seni görüyormuş gibi senden korkmamızı nasip et. Ey Rabbim, duamı geri çevirme, isteğimi karşılıksız bırakma. Beni kaderim ile baş başa bırakma. Beni kendi güç ve kuvvetime terk etme. Ya Erhamen Rahimin.